Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün sizlere sapık, iğrenç, oyundan soğutan Shaco videosu yapıyorum. Gayet tatlı olacak bence. Adamlar bize invade atmaya çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, anlamadım. Şöyle bir gidelim. Bunlar böyle bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Bizim Senna flash flash'ı gitti Senna'nın. Çok güzel. Adamlar bize invade atmaya çalışıyor. Neden bilmiyorum. Sejuani flash'ını attı garip bir şekilde. Burada da totemleri var bu arada adamların. Ee, şuraya totem alabilir miyiz acaba diyeceğim. Alam alamıyoruz. Sejuani blue'suna gitti, kendi blue'suna. Şöyle biz bir redimizi alalım. W'yu açtıktan sonra Sejuani'ye bir invade bakacağız bu arada. Q'yle başlamak zorunda kaldım orada Sejuani yüzünden. O saçma invade yüzünden. Şimdi şöyle Sejuani'nin Gromp'una doğru böyle gizliden gizliden gitmeye çalışalım bir arkadaşlar. Belki yetişebilirim bir ihtimal. Şöyle gizliden gidelim şuraya. Yetişemedik. Adamın... Adam bunları alıyor mu acaba? Bir tane vurayım. Çok iyi. <laughs> Sejuani'yi böyle darlayacağız arkadaşlar. Oyun boyu bir tane ayakkabı aldık. Bir tane longsword aldım. Şöyle Bloom'a doğru gidiyorum. Adam kendi kuşlarına gidecek. Ben Bloom'u alıp adamı e, kendi redinde biraz daha darlayacağım. Bu sefer Ignite'ımız yok ama belki bir şeyler yapabiliriz. Belki kesebiliriz. Aslında dar şu anlık bir şey yapmasam da olur. First Blood'ı aldık. Bizim için her türlü worth bu arada. Adamın camp'ini de aldık. Adam X P'de de geri düşecek. Bize invade deneyebilir. Bize invade denerse yüksek ihtimalle ölebilir Sejuani. Sejuani'yi burada bulabilir miyim acaba diye düşünüyorum. Aslında bu Teemo'ya gidebiliriz. Teemo'yu kesebiliriz. Bence. Böyle gidersek. Biraz yanlış oynadık. Sejuani. Aha, flash'ı gitti. <laughs> Flash attı çocuk. Olur, olur, olur. Yeriz. <laughs> Biraz yanlış oynadım. E'yi falan yanlış attım. Minyonu attım yanlışlıkla. Şeyi bastım sanıyorum çünkü şu S C'nin altındaki tuşa basınca şey geliyor ya. Sadece şampiyonlar geliyor ya. Ona bastım sandım, basmamışım. Sıkıntı yok. Böyle smite'ımızı atalım Gromp'umuza. Topside'a bir daha çıkmayı deneyeceğim bu arada. Çünkü gank yiyecek bizim çocuk. Sejuani'yi gördük. Burada dört level olduk şu an. Ee, Sejuani orada mı? Değil. Şöyle Fizz'e gitmeye çalışalım. Fizz'i kesmeye çalışalım buradan. Geliyorum buraya. Oyna oyna oyna.
Hop. Kesemedik. E'si, E'sini aldık. Çocuğun E'si gitti. Ama Yasuo'ya güzel prio verdik. Lane'de rahatlattık biraz çocuğu. Şöyle kutumuzu koyalım buraya. Beni biraz izlediyseniz bilirsiniz ki Shaco yeteneklerim çok şey değil. Ah be. Ignite'ı atabilsem ölmüştü, E'sini attı çocuk. Şu kayacıları alalım. Ondan sonra base atmaya bakalım. Base attıktan sonra... Ha, Sejuani burada. Buraya help gelir mi? Seju bu ne? Bu ne kardeşim? Yasuo'muz fizik kesmiş. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Böyle bir bot lane'e doğru gidebilirim aslında şu an item almadan. Bot lane'i keseriz diye düşünüyorum. Ölmeyeceksin değil mi? Ölecek, ölecek, ölecek. Öldü. <laughs> Şöyle slowladık. Bir Q. Bir tane bu. Bir tane daha vurayım. Nice. Çok güzel. Bot lane'i inanılmaz öne geçirdik şu an. Gayet tatlı. Bizim için bu müthiş oldu arkadaşlar. Şu an çok güçlü. Yani buraya çok güçlü olarak geri döneceğim. Artık snowball etkisini daha başlatabiliriz. Şöyle şuradan aslında ıı, ne alsak? Şunu da alalım ya. Madem ilk vuruş şeyi alıyoruz. altı level olduk. altı level olmamız. Aa, sen ne yapıyorsun lan? Gayet güzel. Allah, öleceğiz burada. Burada öleceğiz. Yasuo kesebilir ama çocukları. Lan o ne? Lan Fizz'e vur. Oğlum Yasuo ne yapıyor? <laughs> Yasuo çok kötü oynadı bu arada ya. Yasuo biraz daha güzel oynasa güzel olurdu ama Voltaic Sword'umuz bitti bu arada. Sejuani'yi de kestik. Gayet tatlı. Adamın redine, kuşlarına falan bakalım. Bir şeyleri var mı acaba? Adamın kuşları duruyor. Şöyle şuraya bir tane kutu koyacağım. Görüş için. Burada görüşümüz olsun. Sejuani gelirse biraz sıkıntıya girer. Madem bizim campleri alıyor, biz de onun campleri alalım arkadaşlar. Bu oyun böyle işliyor. Ne yazık ki Sejuani kardeşim. Sen benim top side'ı alırsın, ben senin top side'ını alırım, ödeşiriz. Teemo inşallah bizi görmemiştir. Umuyorum. Q'muza bir point daha verdik arkadaşlar. Dediğim gibi ilk Q'yu geliştireceğiz. Bir tane düz vuruşla tek atmaya bakacağız bu oyun yani. Bu çocuğu kesemeyiz galiba. Ben şuralarda durayım da yine. Bizim...
Flash'ını aldık. Güzel. Gayet iyi flash almamız. Şöyle bırakalım gerisini <laughs> farmı Udyr'e, yoksa Udyr biraz bize sövecek arkadaşlar. Base atmayayım, gideyim jungle'ı döneyim biraz. Teemo'nun ikidir flash'ını alıyoruz. Senna çok güzel kurtardı bizim çocuğu. Gayet iyisin bu arada Senna. Teemo'ya bakabiliriz şu an. Teemo'yu keseriz bu arada. Şimdi dümdüz keseriz Teemo. <laughs> Teemo'yu kestik arkadaşlar. <laughs> Ya bu, bu karakter çok gıcık beyler. Gerçekten League of Legends'ın en gıcık karakteri olabilir Shaco. Şöyle şunları almaya çalışalım. Bunları çok iyi almıyoruz aslında Shaco'yla ama şöyle almaya çalışalım biz inceden. Q'mu bir daha kullanmayacağım. Biri gelirse kaçabilelim diye. Arkalarından vuramıyoruz bunları. Tek sıkıntımız o. Şöyle bir kutu daha bırakayım buraya. Kutuya da tek atıyorlar. Öyle artık lütfen. Okey, böcekleri aldık. Şöyle bir kutu koyalım. Kutuyu ben buna vurduramıyorum hiçbir zaman. Neden bilmiyorum ama vurduramıyorum. Teemo'ya bir kere daha gitsek tatlı olur diyecektim. Ne yapıyorsun Sejuani? Evet, çok iyisiniz arkadaşlar. Allah. Ağzına sıçayım. Çok kötü oynadım ya. Biliyordum orada olduklarını. Yine de devam ettim. Niye bilmiyorum. Galiba şimdi ikinci item cam biçen alacağız arkadaşlar. Şöyle şunun alt itemiyle bir tane kılıcı alalım. Bir tane de kontrol totemi alalım. Sonra devam edelim oyuna. Diyeceğim Sejuani bizi darlıyor burada. Yapamıyoruz istediğimizi pek. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bir kutu koyayım buraya. Görüş olsun. Geliyorum, geliyorum. <laughs> Yine tek attık. Dediğim gibi arkadaşlar bak gördüğünüz gibi şu Voltaic çok mükemmel bir item. Shaco için. Bence. Benim düşüncem. Şu Fizz'e bakabilirim aslında. Okey. <laughs> Bizim kopyamız kesti çocuğu. Gayet iyi. Yasuo'ya bir yardım edebiliriz aslında. Şuraya bir kontrol totemi atarsam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hasarımız <laughs> Caitlyn direkt tek yedi. <laughs> Caitlyn'e Caitlyn'e tek attım. Adamın can barı yok oldu bir anda. <laughs> Çok eğlenceli bu arada. Olayımız bu. Olayımız tamamen bu. Aşırı zevkli bunu oynaması. Late game'e doğru bir düz vuruşla yok olacak. Şimdi iki tane düz vuruş vurduk. Late game'e doğru bir düz vuruşla adam map'ten silinecek. Şu Yasuo çok kötü bizim Yasuo. Gerçekten çok kötü. Böyle alabilirsem şeyi aldım. Gördüğünüz gibi Caitlyn'e yine tek attım. <laughs> İki düz vuruşla flash'ını aldım. Tek düz vuruşla flash'ını aldık hatta. Late'de işte o düz vuruşu vurduğum an Caitlyn ölü. Öyle bir mevzusu var bu Shaco'nun. Gromp'u da aldık. Aha Caitlyn. Caitlyn'i gördüm. Caitlyn'i gördüm. Ha, arkasında Fizz var. Biraz sıkıntı yaşayabiliriz orada. Ufaktan. Bakın şimdi. <laughs> Caitlyn yine tek yedi. Gel buraya. Gel buraya. Bam! <laughs> Double kill. Arkadaşlar çok güçlü. Allah belamı versin, çok güçlü. <laughs> Bunu oynayın. Demin yalan söyledim. Bunu oynayın arkadaşlar. <laughs> Bunu oynayın. <laughs> Adamlar F F verdi. Adamlar F F verdi direkt. <laughs> Tek düz vuruşta adamın can, can barını yok ediyorduk. Aşırı zevkli bu arada. Bunu istediğiniz kadar oynayın, çok güzel. Gayet tatlı bir oyun oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim beyler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelecek. Artık böyle eğlenceli içerikler çekeceğiz. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Bye bye.